Merhaba Sanayi TV izleyicileri, Savunma Sahnesi özel içeriğimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Merhaba Fırat.
Merhaba Mustafa.
Gündem savunma sanayinin aksine Türkiye'de bayağı bir yoğun. Biz de bu yoğunlukta savunma sanayi adına neler bulabilirsek bu hafta savunma sahnesi programımıza dahil ettik. Çok vakit kaybetmeden ilk haberle programa başlamak istiyorum.
Hı hı.
Türkiye ABD'den CAATSA yaptırımlarının kaldırılmasını istedi başlıklı haberimiz var.
Evet.
CAATSA yaptırımları bizim gündemimizi bayağı meşgul ediyor. Bu CAATSA yaptırımlarının kaldırılmasının bize sonuçları ne olur? CAATSA yaptırımları nelerdir? Bize bunlardan bahseder misin?
Aslında senin de dediğin gibi şu an ülkede <laughs> yoğun bir gündem var siyaset açısından. İç siyaset, dış siyasette de Türkiye hala ilişkilerini geliştiriyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio ile görüşmeye gitti Washington'a. Orada temaslar sağlandı. İlk zaten Hakan Fidan'ın gitme amacı F-35'leri geri istemek, programa dahil olmak, CAATSA yaptırımlarını da kaldırmak. Hem de işte yeni gelen ABD Başkanı'yla, ABD hükümetiyle ilişkileri, savunma ilişkilerini, ticaret ilişkilerini güçlendirmek istedi. Bunlarla ilgili taleplerini Rubio'ya iletti. Hatta geçen de Trump büyükelçiliklerle beraber bir oturuyordu masada. Türkiye Büyükelçisi Amerikan Büyükelçisiyle konuştu. O da Türkiye'nin minnetlerini ilettiğinde Trump da Erdoğan iyi bir lider, Türkiye'de iyi bir ülke demişti. Ya ben bundan şey çıkarımını da yapıyorum aslında ilerleyen dönemde Türkiye ile hani Erdoğan'la Trump ilişkisinde
Tom Barrack, nominee to the Republic of Turkey. Delighted and honored to be with you, Mr. President, and the host country, which is one of the most ancient in civilization, is in search for your peace, prosperity, and security program.
Yeah.
Thank you.
Good place. Good place.
Mr. President?
Good leader, too.
Yeah, Mr. President, thank you.
F-35 süreciyle başlayan CAATSA yaptırımlarının kaldırılmasıyla S-400'ün de belki Amerikan hava üssüne alınması, o S-400 hava savunma sisteminin de aslında deforme edilmesi de bekleniyor bu F-35 sürecinde. Türkiye'nin talepleri bu oldu. Bir de F-16 süreci var. F-16'da biz taleplerimizi ilettik, fiyat teklifini aldık, gönderdik ama hala bir yol kat edilemedi. Hakan Fidan bunu da iletti Rubio'ya. Ekstradan CAATSA yaptırımlarını demiştik. CAATSA yaptırımlarının kaldırılması aslında sadece F-35 ve S-400 sürecinden ziyade birçok savunma sanayi firması olsun, savunma sanayisinde önde gelen şirketlere büyük bir ambargolar uygulanıyor.
Bunların kaldırılmasıyla beraber Türk savunma sanayinin yükselişini göreceğiz. Hakan Fidan Rubio'ya bu talepleri iletti. Tabii biz de umarım karşılığını görürüz çünkü hali hazırda zaten oynak bir ekonomi var.
Evet.
Türk ve Amerikan ilişkilerinde özellikle savunma ve ticarette CAATSA'dan sonra F-35 dahil olursa büyük bir para girdisi de olacak özellikle Türkiye'nin. Ama programa dönüş süreci nasıl olur? Çünkü birçok mesela TUSAŞ gövdesini üretiyordu. Şimdi o Rheinmetall Almanya'ya taşındı, bazı Finlandiya'ya taşındı üretim süreçleri. Bundan sonrası nasıl işlenecek veya sadece biz size uçakları veririz de diyebilirler. Ama inşallah programa dahil oluruz diyorum ben.
Tüm bunlar olurken her zamanki gibi suyun karşı tarafı boş durmamış. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Yani Yunanlar <laughs> dediğin gibi yine boş durmuyor. Direkt 25 Mart'ta Trump'a mektup gönderiyor Yunan lobisi. Mektupta da Türkiye'nin CAATSA yaptırımının kaldırılmamasının bir de F-35 sürecine de dahil olmamasını istiyorlar. Yani klasik Yunan, Ermeni, Rum ilişkisi diyebiliriz. Türkiye çıkarlarına o, çünkü onlar F-35'i aldılar. Türkiye'nin de sahip olursa kendileri tekrar dezavantaja düşecekler hava gücü bakımından. Türkiye'nin de almasını istemiyorlar. Zaten şeyde de gördük, Eurofighter'da da Meteor füzesinde de hep karşı çıkmışlardı bizlere.
Yani bu konuyu bitirirken senden bir cümlelik bir cevap bekliyorum. O da şundan mülhem. Dün bir iftar programına davetliydim. Orada yine her zamanki gibi bizim bu içeriğimiz konuşuluyordu masada. Direkt izleyicilerimizden iftar masasında şöyle bir soru geldi. Ben de dedim ki yarınki programımızda soracağım Fırat Bey dedim. Biz F-35'leri alabilecek miyiz? Direkt bu soruldu masada bana. Mustafa'cığım merak ediyorum dendi. Ben bir cevap verdim orada tabii ki de ama burada söyleyemem. Senden F-35 süreci hakkında bir cümlelik bir cevap bekliyorum. Sence F-35'leri biz alabilecek miyiz?
Ya Batı şu an Türkiye'ye muhtaç, özellikle Rusya'dan ötürü. Ya isterse vermesinler Mustafa. Halihazırda Kaan da geliyor. Yani tek cümlelik bunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Ben cevabımı aldım. Deyip bir sonraki konu başlığımıza geçmek istiyorum. O da Levent füzesinin ilk kez gemiden atış yapmasıydı.
Hı hı. Evet.
Levent füzesini biz birkaç kez başka alanlarda da gördük. Hava savunmada da olsun alanlarda bugün ilk kez gemiden fırlatıldı. Levent füzesinin önemi, gemiden fırlatılmasının önemi sence nelerdir? Ordumuza, savunma sanayimize ne katacaktır?
Şimdi Levent füzesi Roketsan tarafından geliştiriliyor. Hava savunma füzesi TCG Beykoz tarafından atıldı bu füze, test edildi. Aslında önemi şuradan kaynaklanıyor. Bu kara platformları için tasarlanmıştı. Ama sonradan Roketsan kara, hava olsun ve deniz platformlarına entegre yapabiliyor bu füzeleri. İlk kez donanmadan yani TCG Beykoz'dan test atışı gerçekleştirildi. Amerika'nın Bize ambargosu var. Dediğim gibi mesela bahsettik, CAATSA yaptırımların bir tanesi de bu. Amerikalıların ürettiği RAM füzesi var. Bunlardan ötürü bize ambargo uyguladılar. Biz de mecburen kendi yerli füzemizi geliştirebilmek için böyle bir Roketsan'ın atılımı oldu. Şu an mesela hali hazırda şöyle gemileri de saymak istiyorum. Bu gemilerin hava savunma sistemi yok. Şu an Amerika füze vermediği için TCG, Heybeliada, Büyükada, Burgazada ve Kınalıada'nın aslında yakın hava savunma sistemi var ama uzak menzilli hava savunma sistemi yok. RAM füzesi tedarik edilemediği için aslında Levent füzesiyle bu tedarik süreciyle yerli üretimle birlikte gemilerimizin, yerli ve milli gemilerimizin hava savunma sisteminde geliştirilmesi, katkı sağlaması bekleniyor. Büyük bir açığı kapatacak bu sayede. Levent füzesinin biz Roketsan tarafından üretildiğini söyledik. Aslında Sungur füzesinin üzerine entegre olacak şekilde geliştirildi. Sungur'dan alınan verilerle birlikte Levent füzesi de geliştirip entegre edildi. Bunun daha da kalifiye şeylerini de göreceğiz. Hatta Milgem'in diğer projelerinde de görmemiz bekleniyor. Donanmada senin de dediğin gibi aslında yakın zamanda da yeni gelişmeler de yaşanıyor. Çıkarma gemimiz de var. Onu da söyleyelim halihazırda donanmaya değinmişken. Çıkarma gemimiz de denize indirildi. Türkiye'nin halihazırda 8 tane üretip Anadolu Tersanesi'nde üretip donanmaya kazandırılması bekleniyor. Bu da 31 parça gemiden bir tanesi. Türkiye yani yakın hava savunma füzelerinde önemli yol kat etti. Türk donanması da bu incelikleriyle yükselmeye devam ediyor.
Merhaba Fırat Bey, değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Merhaba.
Benim aklıma takılan bir konu oldu. Amerika'nın RAM füzesinden bahsettiniz ve Levent füzesi de artık onun yerine geçecek diyebilir miyiz? Bu konuda neler söylersiniz?
Yani şöyle aslında şirketler hep farklı ihtiyaçlar doğrultusunda geliştirme yapabiliyorlar. Şu an Türk donanmasının RAM füzesi haricinde bir füzeye ihtiyaç duyuyor. Roketsan da bu açığı gördü ve kendi füzelerini üretip Türk donanmasını aslında bir seçenek olarak sunuyor. Levent füzesinin mesela 11 kilometre menzile sahip. Bakıyoruz RAM füzesine, o da öyle. Hatta 70 kilogram ağırlığına sahip, hatta RAM füzesi 65 kilogram ağırlığına sahip. Tam aksine Levent füzesinin burada daha çok ön plana çıktığı söyleniyor. Tabii Amerikan füzeleri genel itibariyle hep daha iyi oluyor. Çünkü savunma alanında onlar daha iyiler. Sadece Roketsan'ın burada bir alternatifi ortaya çıkıyor. Şu an hali hazırda alamıyoruz. Mecburen hem dışarıdan almaktansa yerli üretim yapabiliyor. Bu Türk donanmasına kalmış. İster sonraki ambargo kaldırıldıktan sonra RAM füzesini de alabilir veya Levent füzesini de alabilir aslında.
Teşekkür ederiz Fırat. Bu hafta Ceylan Köseoğlu hanımefendi de kamera arkasında bize eşlik etti. Anlık çıkışlarından dolayı da teşekkür ediyoruz kendisine. Aslında az önceki konuyla da eşdeğer bir konu bence bu. Yine aynı mevzuya çıkıyor. Bize uyguladıkları her ambargo bizim bir noktada yararımız oluyor.
Tabii.
Umarım dışa bağlılığımızın daha az olduğu süreçlere gireriz deyip yine savunma sanayi deyince akla gelen ilk ülkelerden ilk ülke olan hatta Amerika Birleşik Devletleri'ne değinmeden edemeyeceğiz bu hafta. Amerika Birleşik Devletleri 6. nesil savaş uçağı olan F-47'yi tanıttı. Biz F-35'ler, Eurofighter'lar, F-16'lar, ithal etmeye çalışırken Amerika yeni bir savaş uçağını tanıttı. F-47'nin özellikleri, alameti farikası nedir?
Tabii şöyle, Trump tanıttı F-47'yi. 47 olmasının sebebi de Amerikan Başkanı Trump'ın 47. başkan seçilmesinden ötürü. Hatta bir de orada kinaye yapıyor. Generaller bu ismi seçti diyor. Ben seçmedim diyor. Yanında da Savunma Bakanı vardı.
Nothing in the world comes even close to it. And it'll be known as the F-47. The generals picked a title, and it's a beautiful number, F-47. It's something the likes of which nobody has seen before in terms of all of the attributes of a fighter jet. There's never been anything even close to it, from speed to maneuverability to what it can have to payload. And this has been in the works for a long period of time.
Sadece bir görselini gördük ama Trump'a göre bu uçak 5 yıldır uçuyor Mustafa. Ya Amerika, biz mesela Çin'in şu an 6. nesil savaş uçağı testlerini görüyoruz. Çin bunu açık seçik yapıyor ama Amerika'nın bu gizli hayret verici yani 5 yıldır uçması. Yani hatta kendisi de söylüyor. Benim görevde olduğum sürece bu uçak üretime geçecek. Yani şöyle düşünelim, 2029'da Trump'ın görevi bitiyor. 2029'a kadar bu 6. nesil savaş uçağının da üretime geçmesi bekleniyor. Trump önemli açıklamalarda bulundu. Onu da söyleyeyim. Şöyle dedi: en gelişmiş ve en yetenekli, en ölümcül uçak olacak diyor F-47 için. Program maliyetini de söyleyelim. F-47'nin maliyetine geleceksek F-35'e yakın değerde olacak. 300 milyon dolara yakın bir maliyet öngörülüyor. F-47'ler F-22'nin yerine entegre olacak şekilde hava kuvvetlerine kazandırılacak. Şimdi birçok ülkenin projesi var. Avrupa'da bakıyoruz, İngiltere, Japonya, İtalya yapıyor. Sonra belki Suudi Arabistan'ı da dahil etmek istiyorlar. Hatta Leonardo ile beraber hani Baykar da bu 6. nesil savaş uçağını da üretimine de katkı sağlayabilir mi diye şeyler de çıktı. Türkiye'nin var mı projesi? Türkiye hali hazırda 5. nesil savaş uçağını üretiyor ama Mehmet Demiroğlu ve Haluk Görgün geçtiğimiz açıklamalarda, mesela geçtiğimiz günlerde biz de 6. nesil savaş uçakları için kendi programımızı da geliştiriyoruz diye açıklamalarda bulundu. 5. nesilden sonra 6. nesil kaçınılmaz olacak Türkiye için de. Aslında burada dikkat çeken durum uçağın kendisinin değil sadece diğer entegre olacak İHA'ları da bir filo olarak kontrol edebilmesi havada. Hem insanlı hem de insansız hava araçlarını aynı anda kontrol edip hedefe yoğunlaşacak.
Çok teşekkür ederim. Umarım Türkiye Cumhuriyeti de 6. nesil savaş uçağı için ilk fırsatta hazırlıklarına başlar. Bu hafta yine bize konuk olan unsurlardan, konulardan bir tanesi de Bayraktar TB3 oldu. Bu hafta yine şaşırmadık. Bir hafta TB2, bir hafta TB3 böyle sırayla gidiyoruz.
Baykar'ın deniz platformu için geliştirdiği TB3, Roketsan'ın İHA-122 süpersonik füzesi ile nokta atışı yaptığı haberi var. TB3 her geçen gün kendine yeni bir özellik, meziyet katıyor. Bu atışın önemi nedir? Bunu da tekrar senden dinlemek isteriz.
Tabii TB3 aslında deniz platformları için geliştirildi. TCG Anadolu'dan biz uçuş testini gördük. Sonrasında kara platformdan uçarak aslında bir mühimmat yüklenmesini de gördük. Orada da silah atış testini de gördük. Bu sefer de İHA-122 füzesinin test atışını görüyoruz. Aslında burada dikkat çeken detay TB2 ile beraber uçuyor. TB2 hedefi lazerle işaretliyor. TB3'te hedefe atış gerçekleştiriyor. Burada da aslında ilk defa iki İHA'nın havada insansız hava aracının angajman olarak testi de gerçekleştirildi. Bu en önemli Türk havacılık tarihinin en önemli gelişmelerden biri diyebilirim. Füzeye gelirsek de biz İHA-122 ilk Bayraktar Akıncı'da görüyorduk. İlk orada testi gerçekleştirildi. Füzenin menzili de 55 kilometre menzile kadar ulaşabiliyor. Bu da dediğimiz gibi Türkiye hali hazırda füze konusunda çok geri kalmış bir ülke ama Roketsan olsun, Aselsan olsun ve Baykar'ın bu testleriyle beraber birçok, zaten sen de fark ediyorsun, her gün bir test videosu yayınlıyor Bayraktar. Bununla beraber Türkiye'nin hava bakımından daha da güçleneceğini ben düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Fırat. Bu hafta da savunma sahnesi özel içeriğimizi dolu dolu geride bıraktık. Savunma sahnesi programının vesilesiyle başta vatandaşlarımızın sonra da tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım.
Teşekkürler Mustafa. Ben de bu vesileyle tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum şimdiden. Bayram sonrası da arkadaşlar yine programımız devam edecek. Yine sizi tekrar karşınızda görmek isteriz. Bu vesileyle kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bize istediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.